Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte TOEM oynayacağız. Evet, oyun demo. Daha yeni çıktı.
Kimle oynayacaksın?
Abimle.
Hı. Allah.
Hadi bakalım. Evde başlıyoruz. Evet.
Biz neyiz?
Ben de bilmiyorum.
Bu ne? <laughs> Ne zaman birini öldüreceğiz? Bu oyun oyunu.
Fotoğraf oyunu.
Ha pardon.
Bundan mı ses geliyor?
Evet, televizyon izlemen lazım değil mi? Ben oynadım da. Aa, annemiz.
Anam ben geldim anam.
Bak hele odasından kim çıkmış?
Ben çıktım. Sana ne?
Hayalini kurduğun günün geldiğine inanamıyorum. Maceraya atılacağın gün geldi. En büyülü güzelliği göreceksin. TOEM'i. Nasılsın? Heyecanlı. İşte aradığım coşku. Ben de senin yaşındayken böyleydim. Neyse. Kiru Dağı bölgesinin en tepesinde sadece bir kez TOEM'i gördüm.
Oyunun adı o yüzden TOEM.
Dur hatta sana göstereyim. Aa, ne çok fotoğraf varmış. Ama göstermek istediğim buydu. Ne kadar güzel değil mi?
Biz görmüyoruz ki.
Bu kadar baktığımız yeterli hakikaten biz ne mi? Kendin göreceksin zaten. Göstermene gerek yok. Peki.
Göstermeme gerek yok diyor.
Okey. Her şey bir yana. Sana bir şey getirdim. <laughs> Niye müzik efektleri böyle garip? Uganda şey gibi. En az benim kadar yolculuğunun keyfini çıkarmanı istiyor, istiyorum. Bu kamera her zaman çok işime yaradı. E hadi bir fotoğraf çekmeyi denesene.
iki yüz elli ta altı tane fotoğraf <laughs> çekime hakkım var. Bu ne?
Bırak onu şimdi çek.
Uy. Evet, albüme kaydet bunu.
Damn, çok iyi.
Batın abi bu arada kamerayı alınca şunları çekebiliyoruz.
Onlara odaklıyor.
He, odaklıyor mu?
Galiba hani öyle algıladım. Tamam çekme başka işte.
Evet, odaklıyormuş.
Gidelim artık, ben gitmek istiyorum.
Yakınlaştırmak buymuş. Tamam.
Ben an- an- bu evde durmak çok sıkıcı. E yeter artık.
Ya hayır, bir tanesini geçtim.
Söyleyeceğim birkaç şey var. <laughs> Gitme git ya.
Hadi artık görelim şu fotoğrafı. Yeah. <laughs> Şuna bak. Doğuştan yeteneklisin.
Sadece selfie çektim.
Neyse. Hadi dışarı çıkalım. Anam gitme. Anam beni bıraktı arkadaşlar. Aa.
Bu kim ya? Yolculuğa başlamadan önce sana bir seyahat sistemi hazırlamamız gerekiyor. Niye aslan besliyorlar evde? Ha, at.
İnek inek.
<laughs> At, inek, aslan her şey dedik. Bu arkadaş sana yardım edecek. Maymun mu? <laughs> Ben şurada bekleyeceğim.
Tipsiz.
Çok kırdık onu şu an ama. Bence çok tatlı bir maymun. Baksana tipe.
<laughs> Tipsiz.
Selam. Yuvaşehir bölgesine hoş geldin. Evim güzel evim. Yolculuğa mı çıkıyorsun? Hayır.
Hayır.
Beni kandıramazsın. Biliyorsan niye soruyorsun o zaman?
<laughs>
Topluluğa yardım edenlere ücretsiz otobüs bileti veriyorum. Sen de yardım etmeye istekli görünüyorsun. İşte al bakalım. <laughs> Ya şu ses efektinden bıktım artık Uganda'da gibi.
Ya.
Bu bir topluluk kartı. Yardımcı olman gereken işlerin takibini bununla tutabilirsin. Ücretsiz otobüs bileti için kaşe topla. Bir kaşe topladığında sonraki <laughs> otobüs biletin bizden olacak. Daha fazla kaşe toplamak da özgürsün tabii. Kolay gelsin. İyi şanslar. Kaşe mi? Topluluğa yardım ederek kaşe kazanacaksın. Haydi bir soru soruştur, soruştur bakalım. <laughs> Hayır anladım tamam. Artık onu görmek istemiyorum.
Döndürmek böyle.
Ben onun fotoğrafını çekmek istiyorum.
<laughs> Harbi çekebiliyoruz.
Gelin de ananıza yardım edin.
Aa, poz verdi bize.
Sağ ol maymun.
Bir de selfie çekelim.
Tipsiz, tipsiz, tipsiz maymun merhaba.
<laughs> Tamam biraz ben. Şimdi ben hala ne olduğumuzu anlamadım. Bence bize bir hikayeyi daha derinden anlasalardı keşke. Ya biz neyiz yani? Şuna baksana.
<laughs> Tipsiziz.
Tamam bak bu maymun mesela.
Tabi o belli.
Köpek balığına benziyor. Bacakları olan bir köpek balığı gibi görünüyoruz.
<laughs> Harbi türbanlıyız bir de. <laughs>
Otobüsü beklemek istiyor musun? Hayır.
Hayır. Yine bekleriz.
Nasıl yani? Evet. Oyun bize racon kesti demin. Hmm, Yuvaşehir'e gitmek istemiyorum.
Him. Buraya gitmek istiyoruz.
Kuri Dağı'na gitmek istiyorum. Daha işte gidelim.
Evim güzel evim.
Ben...
E, başka bir yer yok. O yüzden, çünkü şu an sadece burayı keşfettik o yüzden.
Başka bir yer seçemiyoruz. Annemiz.
Hayır.
Gelin de yardım edin gelin hey.
Yardım et anneme.
Videoyu durdur.
Annemizin yanına giderken yanlışlıkla eve girdik. Heh.
Evet.
Merhaba annemiz. Yarın otobüse binmek için kaşeye mi ihtiyacın var? E o zaman dur sana yardım edeyim. Benim şöyle güzel fotoğrafımı çekmeye ne dersin? Sen de hazırsan çekelim.
Hadi bakalım. Aa, nenenin yazıyor. Aşağıda nenenin fotoğrafını çek yazıyordu.
O anne değil mi? Ne, ne, ne neymiş o? Ben annemi sanıyordum.
Ben de nenemizmiş.
Hemen çekelim.
<laughs> <laughs>
Yok tamam, kendimizi çekmeyelim de neyi çekelim. Ama netlemedik. Geri gidelim.
Bak ninemin fotoğrafını çekeceğiz diyor.
Hmm.
Ninemizmiş o bizim. Yanlışlıkla anamız dedik. Ninem benim ninem. Oh. Çok da iyi oldu. <laughs> Öyle çeksene. O ne?
Odaklanamıyoruz. Nine bulanık çıkıyor ama olsun.
Batuhan bir dur. Yanlışlıkla videoyu kapatırsın.
Hı.
Oh çok iyi. Şuna bak. Çok yakışıklı.
Kıyak mı? Genç mi?
Kaşe aldık bedava.
Aha.
Aa, oyunda görevler var.
Para yani. Kaşeden kastı para olması lazım. Bakayım.
Oyunda görevler var. Kaşe değilmiş bu.
Kaşe bu işte.
Hep para değil bu.
Durun abi.
Baskı. Baskıyla gidiyor.
Dur abim. Bilet işte ya. Bilet gibi düşün.
Yani. Biletin küçük baskı hali. Evet. İlk önce buna gidelim. Tipsize yine geldik. Oh. Tipsizin olan yüz tipsizin yüzü olan şeye bir pul
Hmm. Artık otobüse gidelim. Aha.
çıktı. Evet.
Hadi bay bay.
Aa, Yuvaşehir'miş buranın adı.
Hı hı. Bekle. Nine ne oldu?
Sanırım bu kadar. Ön...
Ya.
Okuyamadı.
Ya nine ya. Teşekkürler nine. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.
Her şey için teşekkürler yine.
<laughs> Ya bunlar ne ya? Ya aynısından burada da var bizim arkadaş. Bu kim?
Tipsiz iki.
Bu ne ya? Nasıl yani? Pamuk toplarının buralarda bir yerde olduğuna eminim. Deli mi bu ya?
Pamuk topu arıyor.
Hmm. Burada orman sakinleri yaşıyor. E bizim amacımız yedi kaşe toplamak.
Niye ters? Görev var zaten. Bir de bir şey söyleyeceğim Batın abi.
Hı hı.
Neden söyleyişleri terstenmiş gibi değil mi?
Bilmiyorum ki. Müzik.
Sesleri tersten söylüyor.
Bir saniye müzik dinliyoruz.
Çok yaşa.
Beraber. <clears throat>
Orada nere? Aa.
Kedi var. Kedi fotoğrafını çekeceğim.
Hani nerede? Aa, çok tatlı.
Aa. Dur kuyruğu da çıksın. Aa. Tamam. Tım yazıyor direkt. İlk defa Türkçe.
Hor. Yeme de yanında yat. Nasıl yani? Mum dutlar mı? Peki ya.
Uyuyor uyuyor. Rüyasında konuşuyor.
Dört fotoğrafımız var.
Albüme eklemedik onu.
Ekledik.
He hayvanlarda.
Hmm. Oscar'ı çekmişiz. Ha, bunları da çekeceğiz. İnek, sinekler, ev kuşu, Toto.
Aa inek bizim evde yine oradaydı.
O inek değildi, attı.
Bu... İnekti. Bak.
Dinozor da o.
<laughs> Ya bizim evin işareti var.
Karınca, arı kovanı, kelebek. Dur ya. Arı kovanı. Dur bir dur dur.
Bu evimize tekrar dönelim.
Git dönme şimdi.
Sağa dön.
Duydum.
Duymadık aslında ama. Ne diyor lan bu?
Yani sen bir canavarsın.
<laughs> Steal a Brainrot'taki Legendary bir karaktere benziyor.
<laughs> Bence canavardı ama.
<laughs> Kedi bu ya. Batın abi kamerayı düzelt.
Bak.
Ay. Kusura bakma çok yorgunum. Dur bakayım kameram mı var?
Hmm.
Hmm.
Aha tamam, hadi oteli çekelim.
Ayıyı da çekelim.
Oteli nasıl çekeceğiz ki?
Dışarıdan.
Dışarıdan mı? Ha.
Ayak izlerimiz de var. Oyun bir de üçte o da var. Aa bak çek bunu çek çek.
Aa.
İşte bizden iste kulak kulağa kaçan mı?
Evet öyle bir şey var.
Kurbağa da vardır burada.
Oha.
Aa Batın abi orada orada bir tane daha hayvan var. Orada biri var. Biri var.
Dur bir.
Her tarafını çekmene gerek yok ama. Bak biri var. Of ya. Hayatımda hiçbir şey yolunda gitmiyor. Gitti birkaç kulaç atıp çıktım. Sonra da çorbamı kurusun diye astım. En sevdiğim çorabım kayboldu ya.
Elinde.
Bendeki şans işte. Aa! Görevimiz görev aldık. Kayıp çorapları bulacağız.
Aa, o da fotoğrafçı.
Değilim. İkinci fotoğraf görevi. Bir sürü görev aldık. Çorabı bulma görevini bile aldık. Aşağıda görevler varsa eğer.
<laughs>
Açık. Kulağa kaç. Şu an şeydeyiz, hayvanlardayız.
Şu daha güzel bence.
Evet. İşte benim otelim. Ya bir daha mı çektirecek fotoğrafı?
Gözlem noktası varmış. İşaretleri mi takip edeceğiz?
Bunları galiba. Çünkü orada da yer var. Burada da yer var. Burada ne var? Aa, çocuklar var. Bir şey söyleyeceğim. Biz hangi evrendeyiz?
Kaçmaya çalıştım olmadı.
Biz hangi evrendeyiz? Galiba
Şurası gözlem noktası galiba.
çocuğa söyle.
Fıyal Buyornarna kampına hoş geldiniz.
Ben burada vereceğim falan diyor. Ya bir sürü görev aldık. <laughs> Biz bir takımız. Bir ekip ne olursa olsun. Şu anki görevimiz fotoğraflı yemek kitabımızı bitirmek. Dağılın şimdi. İzci oldum.
Tamam, onu da yaparız.
Görev aldık yine.
Yaparız. Ne olacak?
Görev bulundu dedi ama.
Eve gireceğiz sonra.
Evin girişi. Orada orada evin.
Gözlem noktası nerede ya?
Galiba biz biraz yanlış. Aa bak böcek var. Karınca.
Dur bekle.
Karınca.
Abim dur abim.
Çek onu. Çek.
Bu ne?
Hop. Bu kütüğü taşımama yardım eder misin? <laughs> Kardeş. Ne görev aldık?
Bunu da hallederiz.
Bir sürü görev aldık. Bakın abi karıncaları çek. Aa bak. Ne olduğu yazıyor zaten. Çöp. Hı? Bunu mu bulacağız?
Hmm. Tamam. Aklımda kazı.
Şimdi olmaz ya, bir sürü görev olduk zaten. O, eve girelim eve.
Nerede ev abim? Gözlem noktası nerede? Ben hala onu arıyorum. O görev bitmedi.
Arı arı çek çek arı arı. Arı kovanı. Fotoğraflara bakalım mı?
Şurada ya. Gerizekalı şurada.
<laughs> Fotoğrafını çekip verelim bana. Aa, kamp ateşi. Bu ne? Burada da çöp var.
Lütfen gözlem noktası neredeydi ya? Otele geldik.
Aa, otelin burasına gitmemiştik evet. Aa, sincapı çek. Sin, sincap çek. Sincap. Sincap.
Dur.
Sincap. Nerede? Heh. Uy.
<sighs>
Hadi fotoğraflarımıza bakalım bir.
Dur bekle.
iki yüz elli altı tane fotoğraf çekme hakkımız var. Oyunda iki...
Gözlem noktası burası. Nasıl ya, değilmiş.
Arkasını çevir, arkası, arkana. Arkanı çek.
Aa! Bir saniye, şurada bir şey var.
Evet dedin.
Bir saniye. Çık bir oraya tekrar. Bak.
Aa, o adam. Hayır, hayır de hayır. Yaşasın. Evet dedim sandım.
Neredeydi o?
Ne oluyor lan? Aa, kemik adam.
Ne oluyor?
Sens. J L al şunları. Haya Hayalet gözlüğü.
Gözlük aldık. Ürkütücü ve korkutucu aletlerle konuşabilmeni sağlar diyor.
Evet evet evet. Ha, çok iyi oldu baksana. Köpek var, onu da çekelim. Köpeği de çek, köpeği de. Kopak kopak. Ha, hayalet var. Hayalet avcısı olalım. Sero'ymuş adı. Hayalet? <laughs> Oo, elli bin görev aldık.
Hmm. Va, oyunda biz bir sürü görev aldık. Bu görevlerin hepsini yapacağız. Bunlar aradan bir çıkacak. Ama her, her hayalet varmış. Şu an onları da görüyoruz aynı zamanda.
Sincap'ı da çekmiştik zaten.
Şimdi biz bir otelin oraya gidip bir otelin fotoğrafını çekip adama gösterelim. Uzaktan çekelim. Şuradan.
Aa bak kuşlar var.
Buradan çekemiyor muyuz? Şuradan.
O ne? Aa kardeş, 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 kardeş.
Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye. Bakalım. Otelin tamamının göründüğü bir fotoğraf istiyordu kendisi. Al işte otelin tamamı. Bu görevi en azından bitirip videoyu kapatalım. Nasıl yani?
Bir tane de kardeş var. Bunu da gördük.
Diğer sayfa nerede? Diğer sayfa nerede Reşat?
Bilmiyorum. Evet böyle izleyeceğiz.
Ha. Ha şurada. Ama tamamının gözüktüğünü şey yaptım işte.
Kardeşi alalım o zaman.
Otelin hemen dışındaki işaretleri takip iki, iki kısımda takip ettik. Biz daha falan götürmedi. Bir saniye. Kardeş neredeydi? Fotoğrafını çekecektik onu.
Galiba. Bul diyordu ama fotoğraf. Aa! Evet.
Ne?
Kelebeği çektik yanlışlıkla. Yanlışlıkla kelebeği çektik. Onu daha yakından çek. Şu an yanlış yere bakıyorsun. Çok fazla bakarsak ne oluyor? Kardeşine yardım lazım.
Görev yaptık mı?
Evet. Ama bir ta- iki tane daha, üç tane kardeşimi bulmam lazım diyordu. Bulmam lazım diyordu.
Hmm.
Yani bir tanesini bulduk, kaldı üç, iki tane. Veya bir tane. Orada değil. Diye hatırlıyorum. Yok, buradaymış.
Dur bakalım.
Bak kardeşi burada. Üç kişi olmaları lazım. Ve bir tanesini bulduk.
Buradan aşağı fotoğraf çekemem ha.
Aa, adama o fotoğrafı verelim. Bu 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 bu. Baksana ne kadar çiçek olma.
Hmm. Tam en azından bir e, şeyi yaptık. Bir kaşe topladık. Tamamdır.
Görevleri yaparak kaç kez topluyoruz. Evet arkadaşlar. Birinci parti bu kadardı. Herkese görüşürüz. İkinci parti için beş like atın. Herkese görüşürüz ve bay bay.
beş like atarsanız ikinci part geliyor. Biz de bu oyunu sevdik.
Evet.
Bence eğlenceli olacaktır.
Gö- gözlüklü bir kardeş olarak
Ha, artık artık gözlüklerimiz <laughs> tamam.
çık tatlıyız. Arkadaşlar
Artık köpek balığı kapalı ve güneş gözlükleri olan bir karakteriz.
gözlüklü
Neyse. Hadi kendinize iyi bakın.
kapalı güneş gözlüklü şey bir köpek balığı. Durun. Eğer böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız beş like atın. Part iki için de beş like istiyoruz. Değil mi Batuhan abi?
Hı hı.
Kanala abone olmayıp like atmayı unut. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Bay bay.